Ee, karakter almaya çalışacağız. Size anlatacağım şimdi. Bu karakteri almaya çalışacağız. Her like bir altın, her abone üç altın, her üç yorum bir altın kasacağım. üç günde bir üç günde bir yeni video çekeceğim. üç günde artık kaç tane yorum atarsınız, kaç tane like, kaç tane abone onu ben bilemem. Ee, üç gün sonunda ben onları toplayacağım, size ne kadar olduğunu söyleyeceğim. Bugün kendim öylesine oynuyorum. Bu arada Subway Surf'üm hiç iyi değil. Yani en fazla bin beş yüz bin altı yüz falan altın toplamışımdır bir günde. Daha önceden kaç tane hesabım var benim de. Bu yeni açtım bilerek. Yani inşallah o karakteri çok uzun süre olmadan alacağız. Okullar da başlayacak zaten. Okullar başlayınca artık dört güne falan çıkabilir çünkü çocuklar video çekme, videolara bakmak yerine ders çalışacak. Ders çalışacak, onu biliyoruz. dört veya beşe çıkabilir. Veya çok izlenirse okul başlayınca üç kalabilir. Mesela şu an okul başlamadan önce iki güne indiririm eğer çok bakılırsa. Okul başladığı zaman üçe çıkarım. Öyle olabilir. Ama benim şu ana kadar kaç tane kanalım oldu. Bir günde on dört video attığım oldu ama asla bir gün like ve abone sayısı alamadım. Ben asla YouTube'un parasının peşinde değilim. Zaten o kadar alabileceğimi de inanmıyorum. Benim tek isteğim sadece canlı yayın açabilecek duruma gelmek. Eğer canlı yayın açarsam frontman maskesiyle canlı yayınlar yapacağım. Ve eğer bir gün gerçekten şey ne denir bağış yapılırsa bana sadece elli lira üstü bakın. Geçen Eagle beş izliyordum. Beni sakın linç etmeyin. Öylesine önüme geldi. Adamlara dokuz yüz doksan dokuz T L para geldi. Yani elli T L üstü para gelse ben yüzümü göstereceğim. O şekilde yani. elli T L üstü gelene kadar yüzümü göstereceğim. Ama çok kısa bir süreliğine açıp hemen kapatacağım.